Bak canım. Bunlardan bir çorba yaparım. Hii, Nazlıcık bayılır. Aa, ama içine şehriye koymamam lazım.
Hey!
Çünkü Leyla nefret eder.
Hey! Buradayım!
Üstüne bolca da peynir rendelerim. Çünkü Selin bayılır.
Hey!
En iyisi biraz daha toplayayım.
Yardım edin! Gör beni! Buradayım! Hey! Hey! Ay. Ondan hemen kurtulmalıyım.
Bu kadar yeter sanırım.
Dur gitme.
Aa, bu ne böyle? Buraya nereden gelmiştir ki bu? Ay içinde bebek var. Hii, Nazlı bayılır böyle süslü şeylere. Aa, ona çok güzel bir sürpriz olacak. Evet. <laughs>
Ne yapıyorsun canım?
Çocuklar için harika bir çorba yapacağım.
Aşkım bu ne?
Aa, kalem bahçede buldum onu.
Ne kadar güzel bir şeymiş.
Hı hı.
Ben sahile gazete okumaya gidiyorum.
Keyfine bak.
Seni bulabilirler ama asla kurtaramazlar. <laughs>
Göreceğiz Hades.
İşin bitti senin. Zavallı Selena. Bu kalem senin müebbet hapishanen olacak. Ve oradan asla kurtulamayacaksın. Asla. <laughs> Yapamadın işte, olmadı ki. <laughs>
Görürüz bakalım, bu sefer olacak.
Gitme oraya. Aptal bir kalem işte. Bırak. Bırak dedim sana, gitme. Bırak diyorum.
Ha, bu kalem nasıl düşmüş buraya anlamadım yani.
Hey! Hey! Hey buradayım! Hey buradayım!
Aman tanrım. Bunun içinde bir bebek mi var? Yoksa ben yine hayal mi görüyorum?
Hayal değil, gerçeğim ben.
Bırak o kalemi ve git çocuklarına çorba yap. Bırak dedim sana.
Hayır, hayır dinleme onu. Ya sakın bırakma beni.
<laughs> Bunun içinden ses de geliyor tabii, değil mi?
Kahretsin!
Buradan çıkmama yardım et ne olur. Ne olur kurtar beni.
Bunun içinde küçük bir insan var. Ama böyle bir şey gerçek olamaz ki.
Ah, ben gerçeğim. Gerçeğim, yaşıyorum. Bana yardım et lütfen.
Ne? Duyamıyorum senin sesini. Sesin çok boğuk geliyor.
Ne olur bana yardım edin. Buradan çıkmam lazım.
Tamam. Sakin olmam lazım. <clears throat> Kimsin sen? Nasıl girdin onun içine?
Ben Selena. Kötülük beni bu kalemin içine hapsetti.
Yalan söylüyor. İnanma ona. Keşke o kalemi kırıp seni de yok etseydim.
Ben, ben seni nasıl çıkartabilirim oradan?
Üç küçük kızın yardımı lazım. Üç masum küçük kız. Onlar el ele tutuşup adımı söylerlerse buradan kurtulacağım. İsimleri Selin, Leyla ve Nazlı.
Ah! Bunlar benim kızlarım.
Keşke şimdi geberse.
Bunlar benim kızlarım. Pardon, çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Ben şey... Peki... Ama kızlar okulda. Kızlar okula gittiler. Olsun, okul çok yakın. Hemen gidip onları alabilirim.
Ne olur acele et. Kurtulunca sana her şeyi anlatacağım ama önce kızlara ulaşmam lazım.
Tabii tabii, merak etme sen. Ee, tamam. Sen burada kal. Yok, benimle gel. Ee, şey, Gökhan, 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 Gökhan.
Dur! Gitme! Kime söylüyorum? O senin kızlarına zarar verecek! Lanet olsun!
Gökhan, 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 Gökhan.
Ne oldu? Ne oldu hayatım?
Acilen gidip kızları okuldan almamız lazım. Çok çabuk.
Tamam sakin ol ama kızların daha okuldan çıkmasına çok var.
Ha, acil bir durum söz konusu.
Şşt! Zaten çok yorgunsun. Sakın gitme.
Hayatım ne olur bir sakin ol. Önce bir anlat gitmeden evvel ne oldu merak ediyorum ya.
Heh, aferin, oyala oyala. Heh.
Yolda anlatırım, yolda anlatırım. Ne olur vakit kaybetmeyelim. Lütfen, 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 lütfen.
Tamam tamam sakin ol sevgilim. Sakin ol, gidiyoruz tamam hadi hadi hadi.
Dursana, bari sen gitme. Nereye gidiyorsun? Hey, dinlesene beni. İnsanlara sesimi duyuramıyorum. Kahretsin. Kahretsin.
Allah'ım. Gülçincim hayatım bak bir sakin ol artık, bir şeyler söyle bana, ben telaş etmeye başladım çünkü.
Hemen kızların yanına gitmemiz lazım Gökhan. Sana anlatsam da inanmazsın ki zaten.
Hayatım o kısmı anladım da kızlara mı bir şey oldu yoksa sen gene o hayallerden mi görmeye başladın?
Hayır.
Ne?
Ya sadece yürü, bu çok önemli. Kızlara ihtiyaç var.
Ya kimin ihtiyacı var? Benim kızlarıma kimin ihtiyacı var? Ben anlamıyorum ki.
Bilmiyorum ama öğreneceğiz, yürü.
Hayt be! Aferin bana be! İçimdeki sesi dinledim ve muhteşem bir arabam oldu. Yürü be koçum be!
Aferin çocuğum. Benim sözümü dinledin ve gıcır gıcır bir araban oldu. Şimdi işimize bakalım. Bas gaza. Bas. Bas.
Hayatım biraz yavaş.
Çabuk ol. Çabuk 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 çabuk.